Lan dayı bugün karşıya geçmem gerekiyordu. Şişli'de işim vardı işte. Neyse yani abi böyle bir şey olamaz ya. Bütün aksilikler beni buldu bak, samimi söylüyorum. Yani resmen bir işim çıktı. Hani dışarı çıkmam gerekti. Şehre adeta lanetimi yaydığımı düşünüyorum. Yani ortalık elli altı oldu adeta. Önceden böyle gittiğim yerlerde şey yapardım, tamam mı, işte olumsuzluk getirirdim, işte lanet götürdüğümü düşünürdüm. Şimdi artık şehre bulaştığını düşünüyorum. Artık yakında ülkeye bulaşır, oradan <laughs> dünyaya bulaşır işte <laughs> falan filan yani. Öyle bir bahtsızlığım var. Ay ay. Neyse çıktım abi Şişli'ye gitmek için evden. İşte e, haritalardan baktım, işte haritalar diyor. Şu durakta ineceksin, şu durakta şu otobüs geçiyor. Onu bekleyeceksin, öyle gideceksin. Ona uyuyayım dedim. Yani bildiğim yoldan daha kısa göz götürdüğünü gösteriyordu bana. Dedim ona uyuyayım. Hani demek ki daha kısası varken niye uzunluğu yapayım yani. İşte yanlış. En iyi yol babacığım, bak samimi söylüyorum. En iyi yol bildiğin yoldur. Şaşmayacaksın lan baba. Gerekirse dolambaçlı olsun, gerekirse daha fazla kilometre olsun, daha fazla uzun sürsün. Bildiğin yol babacığım, şaşmayacaksın net. En azından neden biliyor musun? Mesela bildiğim yol iki saat sürüyor. İşte e, navigasyonun götürdüğü, haritaların beni yönlendirdiği yol bir buçuk saat sürüyor. Abi iki saatte gideceğinden eminsin. Çünkü hangi durakta hangi otobüsün geçeceğini biliyorsun. Ve o duraktan daha önce gittiğin için tecrübelisin. Eminsin yani kendinden ama haritalara gidiyorsun. Şu durakta ineceksin. Az şöyle yürüyeceksin iki yüz üç yüz metre. Şuradan şu otobüs geçiyor. Lan baba gidiyorum. Soruyorum abi buradan bu otobüs geçiyor mu? Yok diyor, şuraya gideceğim diyor. Oraya gidiyorum, o oraya yönlendiriyor. Böyle saçma, en sonunda yemin ederim kafayı yiyecektim harbi. Öyle bir geldiler ki bana yani. Ya lanet olsun deyip eve dönecektim yani. İşimi gücümü de salacaktım. O duruma geldim bak, samimi söylüyorum. Neyse abi, daha bu başlangıç ha bak. Basic. Birinci seviye. Level birdeyiz şu anda. Abi gittim neyse karşıya, zor bela. Bir buçuk saat mi iki saat mi ne sürdü işte, gittim bir şekilde. Ondan sonra neyse.
Anne! Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım. Ya böyle bir şey yok abi ya. Yemin ederim burada bir iş yapıyoruz oğlum, biz bir iş adamıyız lan. Bak burada oğlum YouTube'a içerik çekiyoruz lan. Bu da bir iş lan. Lan az saygın olsun lan.
Kapat lan. Lan kapat kapat kapat.
Neyse baba, karşıdaki işimizi bir şekilde hallettik falan filan. Sonra geçtim otobüs durağına, Şişli'deyim. Bak durağın ismini de veriyorum, lokasyonu. Şişli Elma, El, Elma Dağı durağı, tamam mı? Orada işte gittim durağa işte eee, dedim bir dayının birisine. Dedim ben şuraya gideceğim, nasıl giderim? Ya dedi işte Mecidiyeköy'de ineceksin, şu otobüs geçiyor. Oradan da dedi işte şu otobüse bineceksin, yolundasın hesabı, tamam mı? İyi dedim dayı sağ ol. Öyle eee, konuşuyoruz ediyoruz dayıyla işte eee, vesaire vesaire. Abi bir anda böyle bir iki tane hanımefendi bayan. Eee, yanında da bir tane işte erkek mi vardı, birisi vardı yani. Neyse bir bağırış koptu, tamam mı? Yani e, kadın böyle ellerini sıkmış bir şekilde bağırıyor. Neyse dedim, yani dedim herhalde ne oldu falan, bakıyor herkes bakıyor, ben de bakıyorum hani ne oldu acaba falan diye. Neyse geldiler, benim beklediğim dura- durakta oturma yeri var. Kadın geldi oraya oturdu, tamam mı? Yani işte e, yanında şey var, e, annesi herhalde. E, işte ellerini falan böyle ovalıyor falan. Kadın zaten otuz otuz beş yaşlar arasında hani e, ağlayan, bir canı acıyan yani, öyle söyleyeyim. Neyse e, dedim ne oldu dedim falan filan, işte oradan herkes ağlıyorlar ediyorlar. Ya dedim bir sakin olun dedim. Ne oluyor, ne oldu dedim. Hani gerçekten bak yemin ederim herkes böyle bakıyor, tamam mı? Herkes böyle izliyor. İşte herkes şu şekilde. Ambulansı arayın, ambulansı arayın. Oğlum senin elinde telefonun yok mu lan? Ha? Senin elinde telefonun yok mu oğlum? Ambulansı arayın diyeceğini arasana. Ben orada ilgileniyorum. Ne oldu? Hani bir şey mi oldu? Lan hani insan merak ediyor. Acil durum var yani. Sonuçta hepimizin bir ailesi var. İnsan onu da düşünüyor. Bizim ailemizin de başına gelse birileri yardım etsin, anladın mı? Hani biz de yardım ediyoruz insanlara. Eden bulur dünyası, anladın mı? Öyle insanlar acil zor durumdaysa yardım edeceksin babacığım. İzliyorlar falan filan. Neyse gittim yanlarına, ne oldu? Dedi elleri uyuştu dedi kızımın dedi falan böyle. İşte abla falan ağlıyor. Kız zaten ağlıyor falan filan. Neyse adresi bilmiyorum. Ben hangi duraktayım, ne caddesi, hangi ilçe, hiçbir şey bilmiyorum. Ben karşının yabancısıyım yani. Daha önce e, çok gidip gelmedim yani. Ha, gittiysem de işim olmuştur, gidip gelmişimdir. Adresi, sokağı ben nereden bileyim yani. Neyse arıyorum. E, ambulans aradım ben de. Orada zaten herkes ambulans arayın, ambulans arayın. Ona da ayar oldum, ayrı bir ayar oldum. Niye abi? Ambulans arayın diye bir şey yok. Arayacaksın ya. Ben orada zaten ilgileniyorum, ediyorum. Hani daha kardeşim adresi de biliyorsun, o bölgede yaşıyorsun. Ara kardeşim ambulansı. Yani bana niye bırakıyorsun bunu? Neyse baktım kimse aramıyor. Aradım yüz on ikiye. Ondan sonra anlattım durumu. Dedim işte e, böyle böyle dedim.
Neyse dedi işte e, neyi var dedi. Şimdi e, ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Yani herkes bir feryat figan, ne olduğunu da anlamadım. Gidiyorum yanına hanımefendinin. Ya diyorum neyiniz var diyorum. Soruyor. Annesi ağlıyor. Kadın ayrı ağlıyor. Ya ablacığım neyiniz var? Hani bak ben burada bir şeyi meşgul ediyorum. Tamam mı? Hani devlet birimi yani, bak bunlar özel birimler. Yani şimdi ben onu meşgul ediyorum. Belki çok acil bir hasta var. Acilen bir ambulans gönderilmesi gereken, belki benim yüzümden ona bağlanılmıyor. Doğru muyum? Ya diyorum neyiniz var neyiniz, ağlıyorlar ee, falan filan. Ben de birazcık sesimi yükseltmek zorunda kaldım çünkü mecburdum yani. Böyle millet bakıyor falan filan. Hiçbir şey yaramıyorlar. Ne ambulans arıyorlar ne bir şey. Başlarında üşüşmüşler bir de kuru kalabalık yapıyorlar. Hani dozer çalışmalarını izleyenler olur ya. Yemin ederim bir farkı yok. Sadece kuru kalabalık. Neyse ondan sonra sesimi yükselttim. Abla dedim bir sakin ol. Ne olduğunu söyle. Bak benden haber bekliyorlar dedim. Yani ben dedim devletin bir birimini meşgul ediyorum. Bu yanlış bir şey dedim yani. Abi sesimi yükseltince işte dilleri açıldı nedense. Yani işte tabii onları da anlıyorum. Gerçekten anlıyorum ama abi soğukkanlı olacaksın. Bir olay olduysa oldu bitti gitti. Sonrasına bakacaksın. Ben bu durumdan çaresine, çaresini arayacaksın. Kriz yönetimi diye bir şey var abicim. Yapmayın etmeyin ya. Ya neyse işte yani sesimi yükseltmek zorunda kaldım çünkü hani bir e, bağıracağımdan veya bağırmak istediğimden değil. Sadece abi kuru kalabalıktan herkes bir şey diyor. Yok kolonya getirin, yok şu, yok bu, yok falan filan. Ya dedim bir açılın dedim, bir açın dedim önünü ya, bir nefes alsın hanımefendi kadın dedim. Bir nefes alsın, bir önünü görsün dedim. Daha da bunalıyor dedim yani millet başını üşüştüğü zaman, doğru muyum? Neyse öyle deyince açıldılar falan filan. Dedim neyiniz var hanımefendi dedim. Bak dedim benden haber bekliyorlar dedim. Yani öyle ambulansı da kafasına göre göndermiyorlar yani. Gerçekten öyle. Ben bu arada hayatımda ilk defa ambulans çağırdım. Daha önce hatırlamıyorum çağırdığımı. Dedim neyi var? Dedi elleri uyuşuyor dedi. Elleri uyuşuyor kızımın dedi. Böyle karnını tutuyor bir de. Ya şimdi düşünüyorum yani ben bilemem, teşhis koyamam yani bir şey diyemem. Sadece benim oradaki görevim ne? Ne? Mevzu ne? Hastanın neyi var? Ambulans gerektirecek bir durum mu değil mi? Sekreter benden bunu öğrenmemi istiyor, sağlık memuru. Abi yemin ederim hani ben size anlattım ya bunu e, otuz saniyede. Onu öğrenmem benim bir buçuk dakika sürdü ya. Beni bekliyorlar, acele eder misiniz, acele eder misiniz? Ya ben diyorum ki hanımefendi gerçekten ben vatandaşım, bir hani duyarlı vatandaş olarak aradım. Ben bunları tanımıyorum, etmiyorum, görmedim daha önce böyle birilerini. Hani benim akrabam veya arkadaşım değil, sadece bir vatandaş olarak aradım. Ben de onlardan bilgi almaya çalışıyorum ama arayıp şey ağlayıp duruyorlar, konuşamıyorum, iletişim problemi var. Sağ olsun idare etti. Neyse ben öğrenebildim iki üç dakika içinde işte. Neyi var? Hani bunu öğrenmek on saniye, neyi var? İşte kalbim sıkışıyor, ellerim uyuşuyor. Dersin değil mi neyin olduğunu? Bunu öğrenmem benim iki üç dakika sürdü ya. Hani iki üç dakika çok büyük bir zaman dilimi. Ambulansı meşgul etmek için yüz on iki acil servisi.
Neyse abi ondan sonra söyledim. Ee, işte adres. Heh, gelelim ikinci mevzuya, adres. Ya var ya adres ya ben bilmiyorum zaten. Bir de telefonla konuşuyorum. Adresi de hem telefonla konuşup hem böyle bir durumun içindeyim, çıkamadım yani. Hem adresi bulamazdım. Soruyorum orada adres ne, adres ne. İşte söylüyorlar işte Şişli'de Elmadağ durağı var. Şişli yönü güzergahında. Durağın önü diyecek diyorlar ama hani benim size dediğim gibi demiyorlar bunu. O kalabalığın içinde o yaygaranın, abi bu kamera niye netlemiyor ya? Heh, o yaygaranın içinde ben anlayamıyorum bu durumu, tamam mı? Dedim dayı al dedim sen de dedim adresi. Ben dedim duyamıyorum seni dedim yani. Ya yok ben diyemem, otobüsüm geliyor. Allahümme ya Rabbil Azizil Alim. Kafayı yiyeceğim sabahtan beri. Her şey üst üste gitmiş. Ya dayı söylesene bak burada vatan. Ben anlamıyorum, anlasam ben bilmiyorum burayı. Söyle işte biliyorsun da. Tarif edeceksin on saniye oğlum, Şişli e, ilçesi mahallesi her neyse. Durağın önü şu güzergah diyeceksin. Ben kalabalıktan anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Bir de ortalık elli altı olmuş. Karma karışık bir durum. Neyse zor bela onu da kendim yaptım. Bak işte esnaf falan geldi, o söyledi bana. İşte ben de söyledim. Neyse ambulans dedi doktorumuzla konuşacağım dedi. Bir bekler misiniz dedi. Bekledim ben de. İşte doktoru tamam herhalde doktordan sonra ambulansın gidip gelmeyeceğine karar veriyorlar. Tabii haklı olarak yani öyle her arayana da gitmez yani. Doğru mu? Yani bir kontrolden geçmesi lazım isteğin, e, şikayet durumunun diyeyim. Abi neyse ondan sonra bu sefer on dakika yani ambulans tamam dediler bana, yolda geliyor. Bu arada da ben şey yaptım yani durum benden çıksın yani ben sadece e, bir vatandaşın acil durumu için ben birazcık e, üstüme düşen insan görevini yaptım. İnsanlık görevini yaptım yani. Dedim annesinin yanına gittim. Numaranız ne dedim. E, sağlık birimlerine vereceğim dedim. Ondan sonra e, işte numarayı söylediler bana falan. Hani ben oradan sıyrıldım. Neden biliyor musun? Bak şimdi şöyle bir durum var. Ben şimdi vatandaşım. Otobüs bekliyorum değil mi? Orada. Otobüsüm gelince ben de gideceğim mecburen yani. Şimdi ben otobüse bindim gittim. Ambulansı kim aradı? Ben aradım. Kaydımda ben var. Kim çağırdı ambulansı? Ben çağırttırdım. Doğru muyum? E düşünsene durakta e, şey yok. Bayanlar yok. Ambulans geldi, ben de gittim. Hiç kimse yok. Bu sefer suç işlemiş olacağım. Gerçekten cezası da var bunun. Neyse ben de numarasını aldım hanımefendinin. Dedim "E, bununla irtibatı kurun dedim sağlık memuruna. Hani ben dedim vatandaşım. Annesi bu, ailesi bu. Bununla görüşün, bununla iletişim kurun. Ben dedim otobüsüm geliyor gideceğim. Hani bunun da bilgisini verdim. Neyse kapattık telefonu. Dedi ambulans geliyor tamam. Abi benim de işte otobüsüm geçmedi yani beş on dakika. Bu sefer kadın iyi olmaya başladı. Tamam mı? Yani e, hafif titremesi vardı ellerinde. Elleri uyuşuyordu anlamadığım şekilde. Annesi ellerini ovuyordu kadının. Ondan sonra neyse beş on dakika geçince işte su mu içirdiler, kolonya falan döktüler. E, kadın da iyi olmaya başladı sanırım yani öyle gözüküyordu. Dedi ya dedi ambulansı iptal edeceğim ben dedi. İptal edelim dedi. Dedim hanımefendi ne diyorsunuz dedim siz ya. Ben size sordum mu ambulans çağıralım mı? Evet çağıralım.
E çağırtırdınız bana dedim. Bak dedim şimdi gidi öyle bir şey olmaz dedim. Avukatla işim var dedi, avukata gitmem. Ya dedim avukat kaçmıyor. Avukat kaçmıyor. Yarın da gitsen olur ama dedim bak çağırtırdık adamları. Bizim için bir ekip geliyor yani. Bunun ne şey mi yani ne, pizza siparişi mi iptal ettiriyorsun abi yani? Hamburger mi söyledin iptal? Ambulans geliyor ana. Bir de böyle bir duruma düştüm. Hani ortada ben varım tamam mı? Yoksa ortada ben varım. Arayan benim bu sefer e, ihale bana kalmasın anladın mı yani? Ambulans gelecek, şikayetçi olacaklar. Var gerçekten böyle bir yasa olması lazım yani. Neyse baba e, kadına dedim işte gidemezsiniz dedim yani. Böyle bir durum yok dedim. Bak ambulans çağırtırdınız dedim. Bekleyeceksiniz dedim yani. İyiyseniz de gidin bir muayene olun dedim. E, kan tahlili, tahlil yapsınlar size. Durumunuza bakın dedim yani. Öyle otobüse bindim baba sonra işte otobüs geldi on on beş dakika sonra. Otobüste gidiyorum. Otobüs e, gidiyor normal. Abi önüne köpek atlamış otobüs. Yani giderken. Abi adam da tabii şoför haliyle ani frene bir, bir koyuyor baba, bir yüklüyor. Gittim baba oturuyordum ben de. E, kafayı bir koydum demire şuramı. Hala acıyor baba. Kızarmıştı. Umarım morarmaz. Tam böyle şakak mı diyorlar şuraya? Şakak neresi lan bu? Şurası işte ya. Gözümle kaşımın arasında bir yere bir koydum böyle var ya. Öyle bir durum. Böyle lanet saçma sapan bir gündü ya yemin ederim. Ben de anlamadım yani. Çok acayip saçma bir gündü baba. Böyle saçma bir gün yoktu ya. Abi ambulansı iptal edebilir miyiz ne ya? Oğlum bu nasıl bir kelime ya? Nasıl bir kelime abi bu ya? Yani abi ya bin taksiye git abi. Zaten cadde üzerindesin. Hani e, vızır vızır durakta oturuyorsun, arabalara geçiyor. Madem böyle bir ne olduğunu bilmiyorsun. Yani karamsarsın. Niye bana ambulans çağırtırıyorsun? Niye yani niye? Bin taksiye git abi o zaman. En azından takside dersin ki ya ben işte iyiyim şu anda düzeldim. E, hastaneye sürmeyin de gideceğim adrese sürün dersin. Falan filan yani. Ay ay böyle bir gündü baba işte ya. Alo ambulans mı? Evet buyurun. Ya bizim bir siparişimiz vardı da işte iptal ettik. <laughs> Lan baba ne iştir ya yemin ederim ya.